Sizler bizim için çok kıymetlisiniz. Öncelikle onu belirteyim. Bizim sesimizi sizler duyuracaksınız kamuoyuna. Ses gelmiyor mu? Bu kapalı mı? Açık mı?
Biraz daha yakın tutarsanız.
Geliyor mu şimdi sesim?
Efendim abi.
Heh, tamam.
Efendim abi.
E, bu da biraz zor olacak ama. Değerli basın mensupları, tekrar ediyorum söylediklerimi.
Tamam, tamam abi.
Bizim sesimizi sizler ileteceksiniz kamuoyuna.
Tamam, tamam canım abi.
Siz bizim için çok kıymetlisiniz. Öncelikle onu belirteyim.
Tamam canım abi. Tamam.
İyi ki varsınız.
Hadi görüşürüz abi. Sağ olasın.
Buraya geldiğiniz için de hepinize teşekkür ederiz. Başkanlarımız adına teşekkür ederiz hepinize. Bir basın açıklamamız var. Onun ardından Erkan Başkan birkaç şey söyleyecek ve soru cevap yapabiliriz sizlerle birlikte. Bu konu aslında çok önemli. Bu konunun fokuslanması gerekiyor, gündeme alınması gerekiyor. Çünkü ilimizde her ne kadar sanayi olsa, tekstil olsa da, tarım olsa da tarımın büyük bir çoğunluğunu tütün üreticileri oluşturuyor. Ancak bunlar hep e, tukaka edilmiş, ötelenmiş durumda. Tütün üreticileri çok önemli bir e, topluluk. E, biliyorsunuz e, dünya piyasasında da tütün, alkol ve e, keyif verici maddelerde e, Türkiye tütünü önemli. Tabii biz hassas davranmaya çalışıyoruz. Her ne kadar tütün zararlı da olsa üretim yapıyorlar ve bu izinli bir şekilde bu işi e, yürütüyorlar. Ben basın açıklamamızı okuyacağım. Tütün üreticisinin sesi olmak için buradayız. Bugün burada yalnızca bir belediye başkanı olarak değil, yılların tütün yıllarını tütün tarlalarında geçirmiş bir emekçi, bu toprakların çocukları olarak konuşuyoruz. Biz tütünün ne demek olduğunu bilenlerdeniz. Tütün bu memlekette sadece bir bitki değil, binlerce ailenin umudu, geçim kaynağı, alın teridir. Ne yazık ki bu yıl yıllardır üreticiyle kurulan güveni ayakta tutan bir gelenek bozuldu. Tütün firmaları dikim öncesi üreticiye her yıl verdiği avansları bu kez vermiyor. Çiftçi tarlasına giremeden borçla, belirsizlikle baş başa bırakılmış durumda. Mazot, gübre, işçilik her şey ateş pahası. Ama üreticiye dikim öncesinde bir kuruş avans yok. Bu açıkça üreticiyi yok saymaktır. Bu köylünün emeğine yapılan bir ihanettir. Yıllardır sözleşme gereği piyasa fiyatının altında üreticinin tütününü alan firmalar avans ödemeyi değil, faizden gelir elde etmeyi tercih ediyorlar. Bugün burada yalnız değiliz. Yanımızda tütün üreticisinin hakkını savunmak için bir araya gelen birçok değerli belediye başkanı arkadaşımız var. Hepimiz farklı şehirleri, ilçeleri temsil ediyor olabiliriz. Ama derdimiz ortak, duruşumuz net. Tütün üreticisinin hakkını yedirmeyeceğiz. Buradan tüm yetkililere ve firmalara sesleniyoruz. Tütün üreticisini daha ne kadar görmezden geleceksiniz? Çiftçiye umut değil, borç ve belirsizlik veriyorsunuz. Ve buradan üreticilerimize de çağrımız var. Hakkınızı almadan üretime başlamayın. Avans verilmedikçe sözleşmeleri geri alın.
Bu sessizlik, bu çaresizlik sürdükçe daha fazla ezileceğiz. Artık dur deme zamanı. Birlik olmazsak üretici daha da yalnızlaşacak. Bugün susarsak yarın bu topraklardan tütün değil haykırış yükselecek. Biz bu haksızlığa karşı dimdik duracağız. Üreticimizin yanındayız, arkasındayız ve bu adaletsizliğin takipçisi olacağız. Çünkü biz biliyoruz, tütün susarsa bu memleket, bu Denizli susar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Buyurun başkanım.
Evet, saygıdeğer basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkiye Tütün Üreticiler Birliği Başkan Yardımcısı olarak burada bulunuyorum. Kale Belediye Başkanlığı'ndan ziyade. Ben biliyorsunuz iki bin on dörtteki belediye başkanlığında Tütün Üreticiler Birliği'ni kurdum. Ve tütün hakkında bütün şeyleri araştırdım. Bizim Ege'de otuz beş bin ton tütün işleniyor. Bunun yirmi bin tonu bizde, Denizli'de. Sadece benim ilçemde yedi bin ton, Tavas'ta üç bin beş yüz ton, Beyağaç'ta iki bin ton, Acıpayam'da, Çameli'de, Serinhisar'da toplamda beş bin ton, Bozkurt'ta, e, Buldan'da, Güney'de beşer yüz veya yedişer yüz ton, Bekilli'de hakeza üç yüz ton, Gözler tarafında da iki yüz ton tütün olmak üzere Denizli'de yirmi bin ton tütün üretiliyor. Bir de bizim tütünümüzün bir özelliği var. Bizim tütünümüz eğer bir sigaraya girmezse sigara yanmaz arkadaşlar. Yani böyle de bir güzel özelliğimiz var. Aromatik özelliğimiz var. Sigaraya tat veren. Bugün yani burada sigara reklamı yapmış gibi olmuyorum ama farkındaysanız sigara tiryakileri sigaralar yanar yanmaz sönüyor. iki üç defa yakmak zorunda kalıyorsunuz. Bu neden Ege tütününü içine az koyuyorlar, Amerikan tütününü çoğaltıyorlar. Hatta öyle bir sözleşmeler vardı ki ilk başta bizim Ege tütününü tamamen yurt dışına çıkarıyorlardı. Amerika'nın işe yaramayacak tütünlerini bizim sigaralara koyuyorlardı. Biz on seneden beri yaptığımız çalışmalarla bu oranı yüzde otuza çıkardık. İnşallah bundan sonra da başkanlarımızla beraber söz verdik. Bu bizim alın terimiz, bu bizim ekmek teknemiz, bu bizim ortak kaderimiz. Kooperatifi kuracağız. Ben firmalarla gerekli toplantıları yaptım. Firmalara gereken şeyi söyledim. Bakınız ben iki bin on dörtte birliği kurduğumda diğer belediye başkanı arkadaşlarımla firmalar bize engel olmak için çok uğraştılar. Şimdi firmalar oturmuşlar dert yanıyorlar. Hayır dedim, dert yanmaya hakkınız yok çünkü bunu siz istediniz. Bugün birliğe veya tütün kooperatifine en çok ihtiyacı olan üreticiden fazla firmalar.
Şimdi firmalarda şubeler var. Kale'de, Tavas'ta şubeler var. Aynı firma iki şubede Tavas'ta Beyağaç birbirine rekabet ediyor. Rekabet edeceğim derken kalede üretim yapmayan bir adama Tavas'ın aynı firması sözleşme yapıyor. Yani sonuçta ben fazla tütün aldım demek için. Fakat aslında o adam üretici değil. Ona avans çıkarıyor. Sonradan bu avansı ben tahsil edemedim, bu üreticiden tütün alamadım diye de bağırıyor. Aslında hata kendi hatası. Ama ne yapıyor? Bizim üreticiye mal oluyor. Bugün bizim ilçelerimizde, hepimizin ilçelerinde hayat durma noktasına gelmiş, ekonomi felç durumda, tütün üreticisi perişan halde. Emin olun arkadaşlar, yaprak kımıldamıyor diye bir tabir vardır ya. Emin olun yaprak kımıldamıyor. Ve fidanlarımız maalesef ocaklardan taştı. Fidan ocaklarımız vardır bizim fide yatırdığımız. Ocaklardan taştı. Yarım metre oldu. Acilen dikilmesi lazım. Lakin dikemiyoruz. Çünkü üretici gübre alacak parayı bulamıyor, ilaç alacak parayı bulamıyor ve en önemlisi tarla kiralarını ödeyemedi. İşte bu yüzden biz bir an önce firmalar eğer avansı vermezse tüm üreticilerimize buradan sesleniyoruz. Sözleşmelerinizi geri alın. Ben üç beş tane başka şirketlerle görüştüm. Eğer, eğer avans almadan üretim yapacaksak onların hepsine buradan söz veriyorum. Kasım ayında tütünlerinizi almak kaydı ile fiyat üç yüz elli T L. Yani bugün firmalar biliyorsunuz avans verdiği için tütünlerimizi bizim pazarlık etme şansımız bırakmıyor. Biz diyor bir yıl önceden parasını ödüyoruz. O yüzden diyor bizim istediğimiz fiyata vereceksiniz. İşte eğer avans vermeyeceklerse biz de tütünümüzün kaç para olduğunu iyi biliyoruz. Aslında bizim tütünümüz üç yüz elli dört yüz T L. O yüzden diyorum ki üreticilerimize avans almadan, avans almıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle sözleşmelerinizi geri çekin. Arkanızda biz varız. İnşallah sonuna kadar da yanınızdayız. Çünkü biz sizlerle burada oturuyoruz ve sizler için her şeyi yapmaya mecburuz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, tabii bir Murat Başkan buyurun.
Veya aç.
Evet, tamam.
Başkanım.
Değerli arkadaşlar,
Mikrofon yok mu? El mikrofonunuz.
değerli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Tabii bizim amacımız ne? Bizim amacımız çiftçiye destek olmak. Toplumun her kesimine olduğu gibi çiftçiler de bizim hedef kitlemiz ve biz bunlara destek olmak için buradayız. Bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Şimdi Buldan'da biz seçim zamanı gezerken ciddi anlamda kekik çiftçilerin elinde kalmıştı. Çünkü Buldan aynı zamanda bir tütün üreticisi, aynı zamanda tütün para etmeyince kekiğe dönülmüş. Daha bir müddet sonra da kekik satılamaz hale gelmişti. Biz dedik ki bunu seçim zamanında biz bunu çözeceğiz eğer kazanırsak belediyeyi. Ve e, tekel firma alıyordu kekiği. Biz aracıdan alan bir firmayı İzmir'den getirdik Buldan'a. İşte P A'sı otuz beş kırk beşe göre fiyat verdi. kırk beş elli beş arası ikinci bir fiyat verdi. Daha sonra tekel olan bu firma yirmi liradan fiyatı kırk liraya çıkardı. Ve böylece kekiklerin tamamı satıldı arkadaşlar. Dolayısıyla biz eğer belediye başkanları olarak birlik, beraberlik içerisinde olduğumuzda amacımız da bu zaten. Çiftçiye hizmet etmek istiyoruz. Önderlik etmek istiyoruz. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımızın dediği gibi, Erkan Başkanımızın dediği gibi gerekirse tütünde de bu öncülüğü yapıp çiftçimize hizmet etmek istiyoruz. Çünkü Türkiye'deki en büyük sorun tarımın planlanması. Bugün e, Denizli'de pamuk ovaları bir müddet sonra nar oldu. Nar para etmeyince kayısıya döndü. İşte bizim tütün kekiğe dönüyor. Kekik para etmeyince tekrar tütüne dönüyor. Maalesef çiftçimiz bir oradan bir oraya savruluyor. Yani bizim amacımız çiftçiye hizmet etmek, önderlik etmek, onların zenginleşmesini sağlamak. Hedefimiz bu arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Söz almak isteyen var mı başkanım? Sen alacağım.
Evet, e, çok değerli basın mensupları. Tabii ki e, biz de bir tütüncü memleketi, tütüncü ilçesi olarak yani e, baştan bu yana, e, yıllardan bu yana ben Ziraat Odası Başkanlığımdan bu yana tütüncülerin e, içinde yaşadığı durumu biliyoruz. Yani e, her yıl aynı e, pozisyonu tekrar tekrar yaşıyoruz. Ama e, yani dünyada üç firma veyahut işte Ege'de, Türkiye'de yedi taşeron firması bilsinler ki on yıl sonra tütün üretecek çiftçi bulamayacaklar. Yani zaten e, Türkiye'de çiftçi e, ortalama yaşı elli beşin üzerine çıktı, altmışı çıktı. Yani e, bu vaziyette davranmakla on yıl sonra hiçbir üretici bulamayacaklarının altını çizerek söylüyorum. Ve tütün sadece bir bitki değil. Yani e, çiftçinin e, e, düğününü yaptığı, geçimini sağladığı, yani her türlü umudunu bağladığı bir bitki bizde. Yani tabi bu da dediğim gibi inşallah e, bizim sesimize kulak verirler. En azından e, daha önceki yıllarda olduğu gibi avanslarını yine düzenli olarak verirler. Biz de tütünlerini düzenli olarak teslim ederiz. Tek temennim bu. Yani buradan e, Ben aynı zamanda hükümete de çağrımdır. Yani tütün üreticilerine destek olunması. Eğer çiftçi üretmezse dünyanın aç kalacağı herkesin gözünün önünde, herkesin aklında bulunmasını bir kez daha sizlerin huzurunda burada e, hükümete de aynı e, uyarı yapmak zorundayım. Teşekkür ederim.
Evet, değerli basın emekçileri, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Tabii başkanlarım birçok konuya değindi. Ee, aynı şeyler üzerinden geçmeyeceğim ama e, bu sözleşme garabeti insanlara bir alım garantisi veriyorken aynı zamanda da insanların piyasa fiyatının altında ellerinden tütünü almasına sebep oluyor. Geçen sene fiyatların yükselmiş olmasına rağmen piyasada tütün bulunmuyorken e, onun altında e, piyasa fiyatının çok çok altında sırf sözleşme imzaladıkları gereğince insanların elinden tütünleri aldılar. E bu sene ne oldu? Bu sene faizler yüksek. Tabii firmalara faiz geliri avans vermekten daha kıymetli geliyor. O yüzden firmalar faiz gelirini değil, çiftçinin alın terini düşünmek zorunda diyorum. Ve Sezai Başkan'ın da dediği gibi yakın zamanda zaten üretecek bu konuda çiftçimiz de kalmayacak. Topraklarımız her geçen gün tütünden uzaklaşıyor. Bu verimli toprakları tekrardan tütünle buluşturmak istiyorsak birlik ve beraberlik olmak zorundayız diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Başka var mı söz almak isteyen başkan? Var mı? Soru sormak isteyen var mı?
Ben şunu öncelikle sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, bu sarmaldan çıkılması için e, çünkü avans alırsanız fiyat düşüyor. E, avans almazsanız e, üretici e, işlemlerini yapamıyor.
Ben cevaplarım.
Bir örgütlenme konusunda e, Erkan Başkanım da söyledi. Bir kooperatif ya da başka bir model, bir birlik ya da pazarlanması anlamında Denizli'deki tüm üretilen tüm tütünün başkanlar olarak ortak bir hareket e, düşüncesi var mı? Bir de şunu sormak istiyorum. E, de- toprak alanı verdiniz de kaç aile tütün üretiyor Denizli'de? Bir rakam var mı? Teşekkürler.
Cevap verecek misin? Başkan.
Erkan Başkan açıklama yapmak zorundayım.
Sen cevap.
Şimdi teşekkür ediyorum.
Sonra ben de birkaç bir şey
Öncelikle şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz bizim şu andaki hükümetimizin e, hani derler ya tabiri caizse kitabında tütüne yer yok. Yani tütünü çiftçi sınıfına kesinlikle koymuyor. Ben en çok zaten buna üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Ben kendi ilçemden örnek vereyim. Ee, yerel seçimlerden beş altı ay önce bir seçim oldu. yüzde altmış iki Cumhurbaşkanımıza oy çıktı. Yani e, bizim ilçelerimiz oy deposu, lakin Tütün üreticisi bizim kitabımızda yok denerek maalesef tütüne destek verilmiyor. Sorduğunuz soruya bu anlamda devlet desteği olmadan, arkamızda devlet olmadan maalesef biz bu özel şirketlere, Amerikan şirketlerine, yani dolayısıyla bu en başa Amerikan şirketlerine gidiyor arkadaşlar. Sigara firmaları biliyorsunuz özelleştikten sonra çoğu Amerikan, Yahudi şirketler. Onlara gidiyor, ucu onlara dokunuyor. Ee, dolayısıyla onların elinde oyuncak oluyoruz. Benim e, kendi ilçemde yüzde doksan aile bu işle uğraşıyor. Ee, Kadir Başkanımın, Beyağaç'ın, onların da yüzde altmış üzerinde ve sadece bu Denizli'de de değil yani.
Yok, yüzde doksan üzerinde.
Şunu da söyleyeyim. Benim Muğla, yakın ilim Muğla tütüncü. Uşak tamamen tütüncü. Manisa tütüncü. Yani ben burada e, genel başkanımıza da e, yazdım. Özellikle kendi iliniz de böyle dedim. Yani bu biz tütüne sıcak bakmıyoruz demekle, tütün üreticisini görmezden gelmekle her şey hallolmuyor. Sonuçta bu iş bizim ekmek paramız. Bu iş bizim alın terimiz. Biz tütün parasıyla çocuklarımızı okutuyoruz. Biz tütün parasıyla ailelerimizi besliyoruz. Bugün sadece belediyelerle bu iş olmaz. İlla ki devlet desteği, hükümet desteği lazım. Ama maalesef onu göremediğimiz için sorduğunuz sorunun özeti de biz evet firmaların elinde maalesef oyuncak oluyoruz.
Ee, başkanım, ben de birkaç şey eklemek istiyorum buna. Ben beş yaşında tütün tarlasında çalışmaya başlamış biri olarak birkaç örnekle anlatacağım sizin sorduğunuz soruyu. Ee, Erkan Başkanım aslında çok güzel anlattı. Siz birlik kuracak mısınız dedi. Zaten Erkan Başkanım konuşmasında söyledi. Kooperatifleşeceğiz ve ne gerekiyorsa yapacağız. Ben bin dokuz yüz doksan yılında sekiz yaşındayken, e, abim dokuz yaşında, ben sekiz yaşındayım. Abim, anam, ben üçümüz tütün diktik. Ki ben beş yaşından yirmi sekiz yaşına kadar tütün tarlasında çalıştım. Diktiğimiz tütün iki bin üç yüz otuz kiloydu. iki bin üç yüz otuz kilo tütünle, yani bu rakamlar net olsun diye söylüyorum. iki bin üç yüz otuz kilo tütünle bir tane altmış elli altı, yani altmışlık traktör satın aldık. Şimdi bu traktör bugün bir buçuk milyon lira. Sonra yedi dekar Beyağaç'ta bir tarla aldık. Sonra bizim okumamız için ve ailemizin geçimi için para kaldı. Ve üstüne bir de renkli televizyon aldık. O zamanlar modaydı. iki bin üç yüz otuz kilo tütün bugün ne kadar ediyor biliyor musunuz? iki yüz bin liradan satsak beş yüz bin lira ediyor.
Yani traktör bir buçuk milyon lira. Yani o günden bugüne tütünün geldiği noktayı aslında bu örnek gözlerinin önüne seriyor. Bugün Erkan Başkanımın da söylediği gibi devlet, yani hükümet bugün tütünden yüzde seksen üç oranında vergi alıyor. Yani sizin sigarayı ödediğiniz artık yüz lira mı ne kadarsa yüz liranın seksen iki seksen üç lirası direkt vergi olarak gidiyor. Aslında devletin en büyük vergi kalemlerinden bir tanesi tütün. Ancak tütüne gereken önemi vermiyor. Biz bunun için belediyeli olarak zaten bütün başkanlarımızla birleştik ve gerekirse burada bir birlik kuracağız ki kuracağız. Erkan Başkanım daha önce bunu denedi, tecrübeli. Bize de bu anlamda destek olacaktır. Çiftçimizi mağdur etmemek için elimizden geleni yapacağız. Ben resmi rakamı da vereyim. sekiz bin aile var bu bölgede tütünle uğraşan. on altı bin ton tütün üretiliyor. Daha fazlaydı. yirmi bin tonlardaydı. Geçen sene kuraklıktan dolayı üçte bir oranında düştü tütün rekoltesi. Yani ciddi bir sorunla karşı karşıyayız ki zaten bu kadar belediye başkanımızın burada olmasından da anlaşılacağı gibi bu sorun tütün üreticisi için ve bizim ekonomimiz için Tavas'taki, Kale'deki, Beyağaç'taki ve diğer ilçe Acıpayam'daki, Serinhisar'daki ki tütün üretmese bile tütün üreten kişiler gidip oradan alışveriş yaptıkları için bütün alanlardaki Erkan Başkan da dediği gibi yaprak kımıldamıyor şu anda bizim ilçelerimizde. Bunun da tek sebebi avansların ödenmemesi. Bu anlamda biz sizin aracılığınız ile firmalara buradan sesimizi duyurmak istiyoruz ve devlet yetkililerine, hükümete sesimizi duyurmak istiyoruz. Önceden yaprak parasıyla tütün parasından önce devlet banka kanalıyla para öderdi ve çiftçi mağdur olmazdı. Şimdi avans sarmalından kurtulmak kolay değil. Çünkü herkes avansa göre borçlandı. Bu sarmaldan çıkmak gerçekten zor. Bu sarmaldan çıkabilmenin tek yolu devlet diyecek ki ben size öncesinde para veriyorum. Sübvansiyonla Ziraat Bankası kanalıyla dikmeden önce size işletme sermayesi ihtiyacınız için atıyorum işte yüzde otuzunu ben ödüyorum. Siz zamanı geldiğinde faizsiz bir şekilde bankaya ödeyin. Direkt avans sarmalından kurtulmuş olur çiftçi. Bunun dışında ya da bizler bir birlik oluşturacağız. Güçlerimizi birleştireceğiz. Biz de bu sarmaldan çıkmaları için elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ederim. Siz de bir şey söylemek istiyorsunuz başkanım.
Arada şey...
Buyurun.
Bir dakika. Bu arada Eşme Belediye'miz de burada. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bize desteğe geldi. Evet arkadaşlar, tütün hakikaten önemli bir konu. Çünkü Denizli için daha da önemli bir konu. Konuşurken de aklıma geldi. Tütün daha suyla yetişen bir ürün. Kekik keza öyle. Dolayısıyla küresel ısınmanın olduğu bir dönemde daha suyla yetişebilen bu ürünün daha çok desteklenmesi lazım. Denizli için bu daha da önemli. O yüzden bunu da özetle vurgulamak istedim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi arkadaşlar hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ümmet Kandoğan bizim Doğru Yol Partisi'ndendi galiba değil mi o zamanlarda? Sonradan AK Parti'ye geçti. Önce AK Parti'ye mi geçti?
Önce AK Parti, sonra Doğru Yol Partisi.
Öyle hatırlıyorum ben de. Mecliste konuşma yapmıştı tütünle ilgili. Sayın Cumhurbaşkanımız da ona cevaben şöyle demişti. Arkadaş sen bizim partiye gelirken tüzüğümüzü mü okumadın mı? Bizim tüzüğümüzde tütün yok. İşte biz o günden beri öksüz ve yetimiz tütün üreticileri olarak. Hani daha geriye gitmek gerekirse şapkasını her salladığında benim çiftçim, benim köylüm diyen Süleyman Demirel rahmetliden sonra emin olun tütün üreticisi öksüz ve yetim. O yüzden biz illaki bir devlet desteği istiyoruz. Buradan iktidar partisi yetkililerine de seslenmek istiyorum. Üretici hepimizin seçmeni. Bunu sadece seçmen olarak da algılamamak lazım. Bizim halkımız sizin vekalet ettiğiniz asiller. Abicim buyur.
Ee, Sayın Başkan, dün e, beraber kalede e, dolaşırken e, çok güzel bir cümle kurmuştunuz. Tütün, tütün üreticisi eğer e, şu anda dikim yapmazsa e, zaten az bir yüzey suyu var, bir kuraklık yaşıyoruz.
Evet.
E, dolayısıyla tütün, tütün de biter, tütüncü de biter demiştiniz. E, şimdi az önce çağrıda bulundunuz. E, dikmeyin ve söylemler, şey, sözleşmeleri de geri alın diye. E, su kaçarsa, bu süreçte kaçarsa o zaman nasıl bir sıkıntı olur?
Evet. Biz her türlü sıkıntıdayız. Teşekkür ediyorum. Şu anda hani son bir hafta olan bir yağmurlar vardı. Yüzey sularımızı, bu yüzey suyu dediğimiz arkadaşlar şöyle dört beş metreden çıkan, yani dışarıdaki şu anda birikintilerin aşağıya sızmasıyla oluşan dört beş metredeki sular. Biz şu anda tütün dikmek için bizim zaten özellikle e, Beyağaç ve Kale Havzası'nda, Buldan'da, güneyde böyle çok derin sondajlarımız yok. Yüzeysel sularla tütün dikebiliyoruz. Bir ay içerisinde de bu yüzeysel sular çekilir. Yani havanın ısınmasıyla birlikte bu yüzeysel sular çekilir. Buhar olup uçar gider. Ondan sonra hiçbir şekilde tütün ekimi yapılamaz. Ben firmalara özellikle bu yüzden acele etmelerini istiyorum. Çünkü emin olun yani tüm ilimizde, hatta ülkemizdeki kuraklık hepimizin malumu. Bizim Tavas Ovası'nda büyük sondajlarımız vardı. Onlar dahi şu anda kurudular.
Ee, hani Allah göstermesin obruk dahi bekliyoruz. Bekler hale geldik. Sürekli yeraltı sularını çektiğimiz için. Başkanımın biraz önce belirttiği gibi tütünün zaten güzel tarafı kuru tarım olması, suya ihtiyaç duymaması. O yüzden bizim tütüne yönlendirmemiz lazım. Evet, tütün kimilerine göre işte e, sigara sağlığa zarar olduğu için istenmeyen madde. Ama ve lakin biraz önce başkanımın da belirttiği gibi bugün sigaradan alınan vergiler olmasa maalesef emin olun memurlar maaşlarını alamaz. Var mı sözüme katılmayan? Evet. Yani o derece vergi alınıyor ki yüzde seksen. Bizim içtiğimiz sigaraların yüzde seksen, yüzde doksan parası maalesef vergiye gidiyor. Ya gitsin, helali hoş olsun devletimize. Ama ve lakin bu vergiyi üzerinden almasına vesile olan üreticiyi de Allah aşkına devletimiz artık bir görsün. Biz bunu istiyoruz. İşte gördünüz arkadaşlar, bakın don olaylarından dolayı bütün tarım felç oldu. Yani meyve üreticisi artık bu sene sıfır kazanç. Hep zararda, hep zararda. Biz şu anda az tütün yetiştiren ilçelerimizde bile belediye başkanlarımız da farkında, sadece tütünün eline kaldık. Çünkü meyveler bitti. Yani o yüzden bizim tütün bizim için çok önemli. Teşekkür ediyorum.
Başkanım, e, şirketlerin harekete geçmediğini varsayalım.
Buyurun.
Biraz önce bir alım garantisinden bahsettiniz.
Evet.
E, bunu birlik kuracağınız birlik üzerinden mi yapmayı planlıyorsunuz? E, bir yol haritanız var mı? E, şirketlere karşı bir duruşu sergilemek anlamında bir altyapınız var mı?
Evet, teşekkür ediyorum. Yeni kurulan tütün alım şirketleri var. Yeni sigara fabrikaları açılmış. Bunlarla anlaşma, sözleşme yapan yeni kurulan tütün alım şirketleri var. Ben onların temsilcileriyle görüştüm. Hatta önümüzdeki hafta nasip olursa onları davet ettim. Muhtemelen bütün belediye başkanlarımızı gene çağıracağız. Onlarla beraber ortak toplantı yapacağız. Kooperatif kurup arkadaşlar, kooperatif kurup Türkiye Tütün Üreticileri e, Üretim ve Pazarlama Kooperatif olarak kooperatif kurup tütünleri kendimiz toplayıp o şirketle sözleşmemizi yapıp o şirkete teslim edeceğiz. Zaten şu anda bizim mevcut şirketlerin tek avantajı avans veriyor olmaları. Yani üreticimiz de maalesef tüm Türkiye'deki çiftçiler gibi, tüm Türkiye'deki çiftçiler de hani e, krediyle ekim yapabiliyorlar ya, tüm Türkiye'deki çiftçiler gibi avansla ekim yapabiliyorlar. Avans almadan ekim yapacak halde değiller. O yüzden onların bize tek avantajı şu anda avans vermeleri. E avansı da vermiyorlarsa artık hiçbir özellikleri kalmıyor. Biz de ne yapacağız? Yeni şirketlerle, yeni yöntemlerle tütünümüzü pazarlayacağız arkadaşlar.
Teşekkür ederiz başkanım.
Evet.
Sağ olun.
Evet abla.
E, birliği belediyeler olarak mı kuracaksınız?
Ablacığım şimdi evet gerekirse belediye baş ben birliği şöyle kurmuştum abla.
Yoksa yoksa.
Hani birliklerde bu S T K'larda üç gün sonra şeyler çıkıyor ayyuka işte oturuyorlar da bir iş yapmıyorlar da işte para yiyorlar da falan da filan da aidat toplanıyor da. Biz buna mahal vermemek için ben birliği kurduğumda üç belediye başkanımla beraber kurdum. Tavas, Beyağaç, Kale. Adı da Takabey'di zaten. Ee, ilçelerimizin kısalmışı. Ve şöyle demiştim o zaman. Arkadaşlar burada belediye başkanları başkan olsun, birlik başkanı olsun. Bu sene Tavas'ın belediye başkanı kim? Kadir Tatık. Yarın ne olur? Ahmet olur, Mehmet olur. O olsun. Yani biz burada amacımız maaşa ihtiyacımız yok. Bakın niye kendimiz yapıyoruz? Ee, İlla ki o adam o işlerle uğraştığı için maaş vermek lazım. Ama Allah'a çok şükür biz belediyelerimizden maaş alan insanlarız. Bizim maaşa ihtiyacımız yok. Bizim aldığımız maaşlar da toplumun parası. Yani halkımızın, ilçemizin paraları. O yüzden maaş alınmasın, gider olmasın babıyla biz kendilerimizden kurmuştuk. Başkanlarım kabul ederse gene aynı şekilde ben hatta sadece Denizli değil Ege Tütün Üretim ve Pazarlama Kooperatifi kuracağım. Uşak'tan, Manisa'dan katılmak isteyen belediye başkanlarımızı, Muğla'dan katılmak isteyen belediye başkanlarımızı içine alıp veya oradan onların göstereceği arkadaşlarımızı içimize alıp e, geniş katılımlı bir kooperatif kurmak istiyorum. İnşallah da bunu yapmamız lazım. Mecburuz yani, mecburuz biz halkımızın geleceğini sağlamak için mecburuz. Allah bu yüzden yapacağız.
Teşekkür ederiz.
Evet, gündem dışı. Şimdi dertlerinizi anlatın bakalım. Bizi bu kadar böyle yakalayamazsınız, bak onu söyleyeyim.
Engin Ünal, buyur.
Başkanım, anladığım kadarıyla devlet size bakmıyor, siz de bize bakmıyorsunuz.
Evet, bakın arkadaşlar, kayıt yoksa dört milyon yüz altmış bin lira param gelmiş bu ay.
Ekranları kapatalım. E, kameraları kapatalım.
Hani burada abi kardeş konuşalım.
Şu kapatalım kameraları.
dört milyon yüz altmış